Evet, merhaba değerli 8. sınıf öğrencileri. Sorulara geçmeden önce, çözümüne geçmeden önce soruların MEB'in yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerine gereken önemi vermeniz gerektiğini hatırlatayım. Çünkü TEOG'da bu testlerin oldukça benzeri sorular gelmektedir. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Bize burada ne soruluyor? 48 ile 72'yi bölen en büyük sayıyı soruyor. Yani ortak bölen olacak ama bu yeterli değil. En büyükler olacak. Bunu yapmak için ne yapacağız? İki sayının EBOB'unu en kolay şöyle bulabiliriz. Sayıları şu şekilde yazarız. Sonra asal çarpanlara bölerek aşağı doğru devam ederiz. Hepsi de 1 oluncaya kadar. Ama bunu yaparken ne yapacağız? Ortak bölen sayıyı işaretleyeceğiz. Bölenleri işaretleyeceğiz. Şimdi 2'ye bölüyorum. 48'de 72'de 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Öyleyse şöyle işaretleyelim. 48 2'ye bölersek 24. 72 2'ye bölersek 36. Şimdi hem 24 hem 36 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Öyleyse bu 2'yi de işaretliyorum. 12, 18, 24 2'ye böldüm 12, 36 2'ye böldüm 18. Tekrar 2'ye bölüyorum. Bakalım hangisi bölünüyor? İkisi de bölünüyor. Öyleyse işaretliyorum. 12'yi 2'ye bölersem 6. 18'i 2'ye bölersem 9. Devam ediyoruz. Yine 2'ye bölelim. 6 2'ye bölünüyor ama 9 2'ye bölünmüyor. Öyleyse bu 2'yi işaretlemiyorum. Ve 9 2'ye bölünmediği için aynen alıyorum. Devam ediyorum. Şimdi 2'ye bölünür mü bunlar? Hayır. Neye bölünür? 3'e. Hem 3 hem de 9 3'e bölünür mü? Bölünür. İşaretliyorum. 3'ü 3'e böldüm 1. 9'u 3'e böldüm 3. Şimdi 3'ü 3'e bölelim. 1 3'e bölünmez. Öyleyse işaretlemiyorum. 3'ü 3'e bölersem 1. Şimdi ne yapacağız? İşaretlemiş olduğumuz sayıları çarpacağız. Neler bunlar? 3 tane 2 var yan yana. Onları çarpıyorum. Çarpı. Bir de 3 var. Çarparsak ne bulunur? 24 bulunur. Tabi bazen bu kadar uzatmaya gerek var mı? Aslında hiç gerek yok. Çünkü 48'i de 72'yi de bölen en büyük sayı nedir? 24'tür. Aslında bunu şıklardan da test ederek cevabın C olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu soruyu en kolay çözmek için 120 şöyle asal çarpanlarına ayıralım. Daha sonra da ne yapacağımızı görelim. 12 çarpı 10. İşte 12 ne yapabiliriz? 4 çarpı 3. Bunu ne yapabiliriz? 5 çarpı 2. İkileri bir araya getirelim. Burada 4 tane var. 2 tane 2. Bir de burada var. 2 üzeri 3.
3, 5 ne olur? 8, 3, 5. Şimdi burada her ikili oluşturacağımız sayının OKEK'i 120'dir. Yani 24 ile 5'in OKEK'i de 120. Başka 8 ile 3'ü çarpayım. 8 ile 5'i çarpayım. 40 ile 3'ün OKEK'i de 120. Başka 8 çarpı 3 dedik. Bir de 3 ile 5'i çarpalım. 15 ile 8'in de OKEK'i nedir? 120'dir. Bize ne diyor? Farklı olan iki tane doğal sayıdan toplamları en az olan diyor. 24 artı 5 29. 40 artı 3 43. 15 artı 8 23. Bulmuş olduğumuz sonuçlardan en küçük olan hangisi? 23. Evet değerli öğrenciler, bu soruyu şöyle çözelim. Biz OBEP ya da OKEK'i bulurken sayıları şu şekilde yazıyorduk, değil mi? Asal çarpanlarını ayırıp OKEK'te buradaki sayıların hepsini çarpıyorduk. Bir an böyle yapalım. Şöyle işte 14 7'ye bölündü 2. X 7'ye bölünüyor da olabilir. Bölünmüyor da olabilir. Şöyle diyelim, Y olsun o. 2'ye bölelim 1. Şurası Z olsun. Tekrar Z'ye böldük 1. Şimdi OKEK bunların hepsinin çarpımı değil miydi? 7 çarpı 2 çarpı Z neymiş? 126'ymış. Buradan Z ne olur? 9 olur. Şimdi burası Z 9 iken diğer X sayısı ne olabilir? 9 olabilir. Yani burada 9'dur. 7'ye bölünmez. Aynen 9 gelir. 2'ye bölünmez. Aynen 9 gelir. Başka X ne olabilir? 9 çarpı 2 olabilir. Başka 9 çarpı 7 olabilir. Bir de 9 çarpı 7 çarpı 2 olabilir. Şimdi bu sayıları yazıp toplayalım. 9, 18, 63, bu da 9 çarpı 14, 126. Alt alta toplarsak bunları 216 olduğunu görürüz. Demek ki x'in alabileceği değerler 9, 18, 63 ve 126'dır ve bunların toplamı da 216 olur.
Evet, bu şekilde iki tane sayı asal çarpanlarına ayrılmış halde verildiğinde ya da bu hale getirip OKEK bulmak istersek şöyle yapacağız. Ortak tabanlardan üstleri büyük olanlarla ortak olmayanları çarpacağız. Şimdi ikiler ortak, büyük olan alacağız. 2 üzeri 3 çarpı 3 ortak, büyük olan 3'ün karesini alacağız. Bir de ortak olmayan 5 alacağız. Bunları çarparsak 8, 9, 5, 8 çarpı 5, 40. Buradan ne buluruz? 360 buluruz. Evet, şimdi şu işlemin tersini düşünürsek ne yapıyorduk? İki tane sayıyı bir asal sayıya bölüyorduk. Hemen bölünüyorsa bölündükten sonraki sayı bölünmüyorsa aynen alırdık. Şimdi tersini düşünelim. Şimdi h gibi bir sayı 7'ye bölünmüş, 1 bulmuş. Demek ki burası 7. Sonra D 5'e bölünmüş, 7 bulunduğuna göre burası nedir? 35'tir ki 35'i 5'e böldüğümüzde 7 olur. Şu sayılar hiç değişmez. Çünkü hepsi de D. Gelelim şuraya. G'yi 5'e böldüğümüzde 1 olduğuna göre G kaçtır? Neyi 5'e bölersek 1 olur? 5'i 5'e bölersek 1. F değiştiğine göre demek ki G olduğuna göre bu F sayısı 3'e bölünmüştür. O zaman nedir? 5 çarpı 3'ten 15. 15 çarpı 3'ten 45. 45 çarpı 2'den 90. Sonra şurası 180. Şurada değiştiğine göre 70. Bize neyi soruyor? A ve B'nin OBEB'ini soruyor. Ki ortak bölenleri işaretlememiz lazım. Bakın A ve B'nin ikisi de bölündüğü için 2 var. Bir de nerede değişiklik var? Bakın şu aşamada değişiklik var. Hem G hem de D de 5'e bölünmüş. Öyleyse ikisini çarpıyoruz. Aslında burada direkt de yapabilirdik. Çünkü şu D'ler sabit olduğuna göre sadece şu 2 ile 5 ortak bölüyor. Direkt ikisini çarparak da bulabilirdik.